Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Estaizu billah, bismillahirrahmanirrahim. Ve ma arsalnake illa rahmeten lil alemin. Sadakallahul azim. Çok aziz ve değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar ediyorum. Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya ve bütün peygamberlere salat ve selam ediyorum. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Değerli kardeşlerim, bu gece sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya teşriflerinin bin dört yüz ellinci yılı, yani Peygamber Efendimizin doğum günü, yaş günü. Nasıl biz çocuklarımız bir yaşına, beş yaşına, on yaşına bastığında o mutlu olsun diye bir pasta yapıp arkadaşlarını, akrabalarımızı, komşularımızı çağırıp kutluyorsak, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de bu ümmetin beklediği, hasretle kucakladığı çok önemli bir insan. Öyle bir çağda, öyle bir dönemde dünyaya geldi ki, kız çocuklarını diri diri toprağa gömen bir kabile, kadını mal gibi alıp satan, ona hiç değer vermeyen bir toplum ve o toplumun içinde bir inci tanesi gibi Muhammedül Emin dedikleri bir peygamber dünyaya geldi.
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Abdülmuttalib'in yetimi diye biliniyordu. Babasını hiç görmemiş, annesini de altı yaşına kadar yanında bulunmuş ve onu da kaybetmiş. Süt annesi tarafından büyütülmüş, bakıcısı tarafından büyütülmüş. Daha sonra dedesinin himayesinde devam ederken onun vefatından sonra amcası Ebu Talib'in yanında yaşamış. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem genç yaşta çobanlık yaparak tefekkür etmeye başlamış. Bu kainatı, mükevvenatı, yaratılışı düşünmeye başlamış. Ticaret kervanlarıyla yolculuklar yapmış, farklı tecrübeler edinmiş. Zengin ve asil bir kadın olan Hazreti Hatice annemiz ile evlenmiş. Onun ahlakına, dürüstlüğüne, vefasına hayran kalmış Hazreti Hatice. Sadece Hazreti Hatice değil, Mekke halkı da onu çok seviyor, onu tanıyor, biliyor, ona güveniyor ve ona Muhammedül Emin adını veriyor. Güvenilir Muhammed. Özüne, sözüne güvenilir insan. Mekke müşrikleri de Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i seviyor, değer veriyor. Hatta Hazreti Hatice ile evliliğini kıskananlar dışında peygamberlik görevine başlayıncaya kadar kendisine düşman olan, kendisini sevmeyen hiçbir kimse yok. kırk yaşına kadar. Sonra ne olduysa oluyor. Mekkeli müşrikler Muhammedül Emin dediği, sevdiği o güzel insana düşman oluyorlar. Peki niye böyle oldu? Abdullah oğlu Muhammed'ti. Muhammedun Resulullah oldu. Peki Abdullah oğlu Muhammedken hangi huyu peygamber olduktan sonra değişti? Aynı peygamberdi, aynı insandı, aynı yaşadığı toplumun içerisinden çıkan birisiydi. Niye ona düşman olmaya başladılar? Böyle bir soru işareti. kırk yaşına kadar Muhammedül Emin dedikleri, emin sıfatıyla tanıdıkları bu kişiye sonra yalancı, mecnun demeye başladılar.
Peki ne olmuştu? Çünkü Peygamber Efendimiz'e Kur'an nazil oldu. Ona vahiy geldi, ona vahiy dokundu, Allah'ın ayetleri dokundu. Peygamber Efendimiz vahiy gelmeden önce de iyi bir insandı. Geldikten sonra da iyi bir insan olmaya devam etti. Değişen bir şey olmadı. Peki Mekkeli müşrikleri kızdıran şey neydi? Peygamber Efendimiz iyi olmaya devam ederken kırk yıldır yapmadığı bir şeyi yapmaya başladı. Dedi ki iyi olmak yetmez. İyiliği yaymak gerekir. Kötü olmamak yetmez. Kötülükleri engellemek için çalışmak ve milleti uyandırmak gerekir. Müşrikler suya sabuna dokunmayan iyi insanlardan şikayetçi değildi. Ama suya sabuna dokunmaya başlayınca Peygamber Efendimiz, müşriklerin o zihinlerindeki pislikleri temizlemeye başladıktan sonra, başlamaya niyet ettikten sonra iyi insandı, kötü insan oldu. Peygamberimiz kalk ve uyar dedi Allah. Yerinden kalk ve insanları uyar. Kum feenzir. Emrini alınca suya sabuna dokunması gerektiğini anladı. Emir böyleydi. Suya sabuna dokunulacak, pislikler temizlenecekti. İlk inen ayetler, Müzzemmil ve Müddessir surelerinin ana mesajı budur. Yükü yükleneceksin ve güzellikleri yaymak için çalışacaksın ve yürüyeceksin. Engeller karşısında Allah'a sığınacaksın. Allah seni asla ve kat'a yalnız bırakmaz. Bir iş yaparken millet ne der, müşrikler ne der, kafirler ne der, o ne der, bu ne der demeyeceksin. Allah ne der diyeceksin. Sonra yürüyeceksin değerli kardeşler. İşte Peygamber Efendimiz'e vahiy dokundu. Ona Kur'an nazil oldu. O kalktı ve uyarmaya devam etti.
Hayatına vahiy dokunan bir insan, dünyanın çivisi çıkmış, bana ne dememeli, o çiviyi yerine çakmak için kendisinin görevli olduğunu düşünmeli ve bunu yapmalıdır. Peygamber Efendimiz'i ayağa kaldıran vahyin sesiydi, Kur'an'ın sesiydi, Allah'ın gönderdiği emirleri uygulama sesiydi ve o öyle yaptı. Vahiy ile muhatap olunca, Kur'an'ın sesini işitince yerinde duramadı ve duramazdı. İşte değerli kardeşlerim, biz de yerimizde durmamalıyız. Bir ayet mi öğrendik bugün? Bir hadis mi öğrendik? Bir Müslümanın kalitesini ölçmek istiyorsanız, kendinizin kalitesini ölçmek istiyorsanız, Allah'ın bir ayetini duyduktan sonra önceki halinizle sonraki haliniz aynı olmamalı. Eğer böyleyse Kur'an bize şifa olur. Kur'an bize yol açar, önümüzü açar. O yüzden değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimizin ona gelen vahyin sesini duymaya başladığımız andan itibaren biz de yerinde duramaz hale geliriz. İşte bu gece Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bin dört yüz ellinci yıl dönümü. O doğdu, yıllar yılı yanan mecusilerin ateşi söndü. Kabe'deki putların bir kısmı yere düştü ve Peygamber Efendimiz, bakınız, peygamberlik gelinceye kadar Mekke'deki putlar hakkında herhangi bir şey söylemedi. Peygamberlik geldikten sonra bir olan Allah'a inanmak gerektiğini, kendisinin de Allah'ın Resulü olduğunu ortaya attı, açıkladı ve ondan sonra çalışmaya başladı. Kur'an'ın ilk inen ayeti oku değildir. Kur'an'ın ilk inen ayeti yaratan Rabbinin adıyla okudur. Kainatı oku, tabiatı oku, insanı oku, hayvanı oku. Ama okurken Bismillahirrahmanirrahim diyerek oku. Peygamber Efendimizin mücadelesi neydi? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Şu anda arkamda duruyor tabela. Ne demek? La ilahe. Değerli kardeşlerim, ilah yoktur demek. Bakın, la ilahe, ilah yoktur. Ama illallah dedikten sonra Allah'tan başka ibadet edilecek bir ilah yoktur demek.
İşte biz namaz kılarken aslında basit bir iş yapmıyoruz. Çok büyük bir iş yapıyoruz. Biz la ilahe illallah derken kuru bir söz söylemiyoruz. Çok önemli bir söz söylüyoruz. Bu söz ki bir kimse Hristiyansa, Yahudi ise eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü dedikten sonra Müslüman oluyor. Önemli bir kelime, önemli bir söz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz diyoruz. Onun için Allah'a ibadetimizi yaparken Allahu Ekber diyoruz ya. Ne demek Allahu Ekber? Allah en büyüktür. Ezanlar dinin temeli, şehadetleri değil mi? Şu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli diyor şair Mehmet Akif Ersoy. Ezan okunurken işte bu şehadeti iyi anlamak lazım. Ben öyle bir dine mensubum ki şehadetlerinde her okunuşta yeniden Müslüman oluyorum. Değerli kardeşlerim, Belçika'nın Lalüyer şehrinde beş yıl din görevlisi olarak görev yaptım. Daha sonra Aydın'ın Kuşadası ilçesinde ilçe müftüsü olarak görev yaptım. Yaklaşık bir buçuk yıldan beri de Çekmeköy'de müftü olarak görev yapıyorum. Belçika'da görev yaptığım camide sabah namazına cemaat gelmiyordu. Yani ne kadar yalvarsam, yakarsam da gelmiyorlardı. Ben camiyi açıyorum, ışıklarını açıyorum, kaloriferini açıyorum. Ne olur belki biri gelir de cami kapalı görmesin diye. Böyle devam ederken bir İtalyan berber Müslüman oldu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh dedi. Namaz kılmaya başladı. Akşam ve yatsı namazlarına gelirken aradan geçen bir hafta sonra dedi ki, kapımızı çaldı. Yanımızda bir Müslüman kardeşimiz var. Fransızca konuşuyor. Şöyle diyor. Duydum ki sabah namazı çok faziletli bir namazmış. Ben de sabah namazına gelmek istiyorum. Sabah camiyi kaçta açıyorsunuz diye soruyor. Kim soruyor bunu? Yeni Müslüman olan birisi soruyor. Ne demiştik? Bir ayet, bir hadis duyduktan sonra eski halimizle hadisi, ayeti işittikten sonraki halimiz aynı değilse Müslümanlık testini geçmiş oluyoruz.
Dedik ki sabahleyin saat yedide açıyoruz. Bu arkadaşımıza dedim ki sen de sabah namazına geliyorsun bak. Beni yalnız bırakma dedim. O da geldi. Namaza başladık. Namazımızı kıldık. Bu duyuldu cemaat olarak bir İtalyan berber Müslüman olmuş. Camiyi açtırmış. Sabah namazında namaz kılınmış diye. Biz de etrafa duyurduk. Cuma vaazında dedim ki muhterem cemaat dedim bu hafta çok önemli bir gelişme oldu. Sabah namazında camiye gelmiyorsunuz diye açmıyorduk. Açıyor, bir odada namaz kılıyorduk. İsraf olmasın diye anlatmıştım. Ancak bir İtalyan Müslüman oldu, sabah namazına gelmeye başladı. Yeni Müslüman sabah namazına gelirken ben bu cuma eski Müslümanları da sabah namazına davet ediyorum dedim. Eski Müslümanlık lafı bizim cemaatimize çok ağır geldi. Eski Müslüman ne demek hocam? Yeni Müslüman geliyor ya, bizim neyimiz eksik ondan, biz de geliriz dediler. Ve yeni Müslüman eski Müslümanları sabah namazına getirmeye başladı. Demek istediğim nokta şu, biz faziletli bir ibadet duyduğumuzda, işittiğimizde o bizim hayatımızı değiştiriyorsa, hayatımıza yön veriyorsa bizim Müslümanlığımız zirve noktadadır. Onun için her ayet bizim için ışıktır, nurdur. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin ayetinde ben ancak ve ancak alemlere rahmet olarak gönderildim diyor sevgili Peygamberimiz. O rahmet peygamberinin biz ümmetiyiz. Bu sene iki bin bir iki bin yirmi bir yılı Mevlid-i Nebi haftasının ana teması Peygamber ve vefa toplumu. Vefasızlığın kol gezdiği günümüzde Diyanet İşleri Başkanlığımız vefanın, söze uymanın, söz verdiği zaman sözünde durmanın önemini ifade etmek için konferanslar tertip etti. Cuma vaazlarında, hutbelerinde bu konu üzerinde duruyoruz. Vefa öyle bir şey ki unutmamak demek. Vefa güven demek. Vefa ahdi hatırlamak demek. Hangi ahit bu? Biz ruhlar alemindeyken elestü bi rabbiküm sorusuna kalu bela dedik. Ne demek? Allah Teala bize sordu. Ey ruhlar!
Ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sordu. Bizler dedik ki kalu bela. Ruhlar da evet dediler. Ayette Araf suresinde geçiyor. Biz de evet dedik. İşte bu evetin karşılığında küllü mevludin yuledu ala fıtratil İslam diyor Peygamber Efendimiz. Her doğan çocuk İslam fıtratı üzerine doğar. Sonra onu annesi Yahudi, Hristiyan, putperest, ateşperest yapar. Ateist yapar. Sonradan olur. Ama kişi doğduğu zaman Müslüman olarak doğar. Bizim aslımız, neslimiz Müslümandır. O yüzden diyoruz ki Hristiyanken, Yahudiyken Müslüman olan birisine aslına döndü diyoruz. Aslına döndü. O yüzden bizim aslımız neyse o yolda yürümek noktasında çaba göstermeliyiz değerli kardeşlerim. Cenab-ı Allah cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i Peygamber Efendimizin ailesine, eşlerine, arkadaşlarına göstermiş olduğu sabrı, vefayı bizlere de nasip etsin inşallah. Bizler onun ümmeti olmakla şeref duyuyoruz. Bu şerefi yerine getirirken Peygamber Efendimiz bizden neyi istiyorsa onu yapmalıyız. Müslüman olmak neyi gerektiriyorsa değerli kardeşlerim, o yolda yürümeliyiz. Rabbim cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i Peygamber Efendimizin doğum yıl dönümünde onu sevmeyi, onun söylemiş oldukları sözleri kendimize rehber edinmeyi nasip eylesin. Son nefeste buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı, bu imanla Rabbimizin huzuruna çıkmayı nasip eylesin. Bu vesileyle Mevlid kandilinizi tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını Rabbimizden niyaz ediyorum. Lillahi Teala'l Fatiha.